Kafan niye büyük ya senin vücuduna göre?
Kafam harbi büyük. Ona yani o kabul edilebilir bir gerçek. Onu ben de bilmiyorum. Ben kabul ediyorum da kafam birazcık kafam büyük vücuduma göre gerçekten büyük. Onu ben de biliyorum.
Benim de kafam büyük ya baya. Ay. Koca kafa Rapunzel mi diyorlar sana? Öyle diyorlar bana.
Koca kafa değil de kafan çok büyük yazıyorlar vücuduna göre. Direkt hani koca kafa değil direkt kafan çok büyük yazıyorlar.
Ha. Koca kafa Rapunzel diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Abi çok şey ya bu kız. Mutlu bir kız yani. Niye böyle acaba?
<laughs> Ama şimdi olan bir şey söylüyorsunuz.
Değişik bir kız.
Kafam gerçekten büyük.
Evet. Benimki de büyük işte. Öyle yani. Nerede yaşıyordun sen?
İzmir. Hep unutuyorsun Can.
Ha- Haftaya oradayım ha, haberin olsun ciddi.
Gerçekten. Ama geçen de öyle söyledim.
Ha.
Bir hafta oldu yoksun.
Yok görüşeceğiz mi ama evim yok ha, haberin olsun.
Tamam ben sana kahve yaparım. Gelebilirsin. Ağırlarım ben seni.
Tamam tamam <laughs> hadi görüşürüz, hadi bay bay. Bir yatırım daha oldu.
Görüşürüz.
Bir yatırım. Takip ettim mi o hesapta hadi.
Ben de ettim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Benim daha güzel götüm var. Benim daha güzel götüm var amına koyayım. Bu ne dayı ya? Bu ne, gerçek mi bu? İnşallah fake'tir bu.